Evet, şimdi Ardahan Hanak'a bağlı Börk köyün girişindeyiz. Ve burada çok geniş bir kardus ve sirsiyum tarlası görüyoruz. Ee, arılar alanı tamamıyla kaplamış, ancak tamamıyla yabani arılar. Çünkü bunların kafa kısmı demek ki e, diğer arıların girmesi için çok uygun değil. E, ya da popülasyon olarak diğer arıların girmesine engel oluyorlar. Şu anda alan e, nerede bakılırsa köyün e, sağlı ve sollu yolun her iki tarafında tamamıyla bir birlik oluşturulmuş ve bu birlik tamamıyla yüzde yüz örtüye yakın bir örtüş alana sahip. Evet.